Göz alıcı gülümsemesi, utangaç bakışları ve her zaman sevgi dolu kalbiyle o sadece Galler Prensesi değildi. O, milyonların kalbinde taht kurmuş bir ikon, halkın prensesiydi. Nefesini yavaşça ver. Zihnindeki tüm gürültüleri bırak. Bu gece tarihin en duygusal hikayelerinden birine doğru yavaşça bir yolculuğa çıkıyoruz. Göz alıcı gülümsemesi, utangaç bakışları ve her zaman sevgi dolu kalbiyle o sadece Galler Prensesi değildi. O, milyonların kalbinde taht kurmuş bir ikon, halkın prensesiydi. Bugün trajik bir şekilde aramızdan ayrılsa da mirası hala yaşayan, unutulmaz Prenses Diana'nın masalları andıran ama bir o kadar da hüzünlü hayat hikayesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız Spencer ailesinin mütevazı bir üyesiyken tüm dünyanın gözlerini üzerine çeviren bu olağanüstü kadının hayatına birlikte tanıklık edelim. Diana Frances Spencer bir Temmuz bin dokuz yüz altmış birde İngiltere'nin köklü aristokrat ailelerinden birinin kızı olarak dünyaya geldi. Çocukluğu ailesinin yaşadığı çalkantılar ve anne babasının boşanmasıyla gölgelendi. Bu durum onu daha içe kapanık, hassas ama bir o kadar da başkalarının duygularına karşı duyarlı bir genç kız yaptı. Okul hayatında akademik olarak çok parlak olmasa da özellikle yüzme ve dans gibi alanlarda yetenekliydi. En büyük hayali bir balerin olmaktı. Ancak boyunun uzunluğu bu hayaline engel oldu. Belki de kader onun için çok daha farklı bir sahne hazırlıyordu. Okuldan sonra Londra'ya taşınan Diana bir anaokulunda yardımcı öğretmen olarak çalışmaya başladı. İşte bu sıralarda hayatının akışını tamamen değiştirecek o kişiyle, Prens Charles ile yolları kesişti. Aslında Charles önce Diana'nın ablası Sarah ile kısa bir flört dönemi yaşamıştı. Ancak prensin asıl dikkatini çeken neşeli ve doğal tavırlarıyla Diana oldu. O dönemde otuzlu yaşlarını geçmiş ve üzerinde ciddi bir evlilik baskısı olan Prens Charles için on dokuz yaşındaki Diana mükemmel bir gelin adayı gibi görünüyordu. Aristokrat bir aileden gelmesi, geçmişinin temiz olması ve utangaç doğası onu kraliyet ailesi için ideal kılıyordu. Çok kısa süren bir flört döneminin ardından altı Şubat bin dokuz yüz seksen birde nişanlandıklarını duyurdular. Nişan yüzüğü etrafı pırlantalarla çevrili devasa bir safirdi ve o gün tüm dünyanın gözü bu genç çiftin üzerindeydi. Bir röportajda muhabir onlara aşık mısınız diye sorduğunda Diana hiç düşünmeden elbette diye cevapladı. Charles'ın cevabı ise ileride yaşanacakların bir habercisi gibiydi. Aşk her ne anlama geliyorsa. yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen bir. Tüm dünya nefesini tutmuş, yüzyılın düğünü olarak adlandırılan o masalsı töreni izliyordu.
Saint Paul Katedrali'nde milyonlarca insanın gözü önünde Diana kabarık gelinliği ve metrelerce uzunluktaki duvağıyla adeta bir peri masalından fırlamış gibiydi. O gün utangaç bir anaokulu öğretmeni Galler Prensesi oldu. Ancak bu masalın parlak ışıkları ardındaki derin gölgeleri gizliyordu. Diana çok geçmeden kendini katı kuralları olan, duygulara yer verilmeyen ve her an medyanın acımasız takibi altında olan bir dünyanın içinde yapayalnız buldu. Evliliğin ilk yılları iki oğlunun doğumuyla bir nebze olsun renklendi. bin dokuz yüz seksen ikide Prens William ve bin dokuz yüz seksen dörtte Prens Harry dünyaya geldi. Diana annelikte kraliyet geleneklerinin dışına çıktı. Çocuklarına olan sevgisini göstermekten, onlara sarılmaktan, sıradan insanlar gibi parklara götürmekten çekinmedi. Onların sadece birer prens değil, aynı zamanda sevgi dolu bir ortamda büyüyen çocuklar olmasını istiyordu. Bu tavrı halkın ona olan sevgisini ve hayranlığını daha da artırdı. O, soğuk ve mesafeli kraliyet imajını yıkan, sıcak ve ulaşılabilir bir figürdü. Ancak kameralar kapandığında Diana büyük bir yalnızlık ve mutsuzlukla boğuşuyordu. Prens Charles ile aralarındaki karakter ve yaş farkı, ilgi alanlarının tamamen zıt olması evliliklerini temelden sarsıyordu. Daha da kötüsü, Charles'ın evlenmeden önceki aşkı Camilla Parker Bowles ile ilişkisinin devam ettiği söylentileri Diana'yı yiyip bitiriyordu. Bu baskı yeme bozukluğu olan bulimia ile mücadelesini tetikledi ve onu derin bir depresyona sürükledi. Sarayın duvarları arasında anlaşıldığını hissetmediği bir altın kafeste yaşıyordu. Diana bu kişisel acılarını kendini insanlara yardım etmeye adayarak bir güce dönüştürdü. O sadece kurdele kesen bir prenses olmayı reddetti. O dönemde hala büyük bir tabu olan AIDS hastalığına dikkat çekmek için eldivensiz bir şekilde AIDS'li bir hastanın elini sıktığında tüm dünyada manşet oldu. Bu tek bir hareket hastalığa dair ön yargıların yıkılmasında bir devrim niteliğindeydi. Aynı şekilde savaş sonrası ülkelerde kalan kara mayınlarının temizlenmesi için yürüttüğü kampanyada inanılmaz bir etki yarattı. Mayın tarlalarında koruyucu yelekle yürüdüğü o ikonik fotoğraf sorunun küresel çapta duyulmasını sağladı. Evsizler, kanser hastaları, cüzzamlılar. Diana toplumun dışladığı kim varsa onların yanındaydı. Merhameti ve içtenliği onu kalplerin kraliçesi yapmıştı. Moda anlayışıyla da bir ikondu. Giydiği her kıyafet, yaptığı her saç modeli anında trend oluyor. Milyonlarca kadın tarafından taklit ediliyordu. Başlarda utangaç ve romantik elbiseler tercih ederken evliliğindeki sorunlar arttıkça ve kendine olan güveni yerine geldikçe stili de daha cesur ve güçlü bir hal aldı.
Özellikle Charles'ın ilişkisini itiraf ettiği televizyon programının yayınlandığı gece giydiği ve sonradan intikam elbisesi olarak anılan o siyah, omuzları açık elbise, onun artık kurban rolünü oynamayacağının sessiz bir ilanıydı. bin dokuz yüz doksan ikide Andrew Morton'un yazdığı ve Diana'nın gizlice katkıda bulunduğu Diana Gerçek Hikayesi adlı kitabın yayınlanması kraliyet ailesinde bir bomba etkisi yarattı. Kitap, Diana'nın mutsuz evliliğini, yeme bozukluğunu ve yaşadığı yalnızlığı tüm çıplaklığıyla gözler önüne seriyordu. Bu, masalın bittiğinin resmi ilanıydı. Aynı yılın sonunda Prens Charles ve Prenses Diana resmen ayrıldıklarını duyurdular. bin dokuz yüz doksan altıda ise boşanmaları kesinleşti. Diana, Galler Prensesi unvanını korusa da kraliyet altesleri hitabını kaybetti. Boşanmanın ardından Diana hayatında yeni bir sayfa açmaya çalışıyordu. Artık kraliyetin kısıtlamalarından kurtulmuş, kendi yolunu çizen daha özgür bir kadındı. Medyanın ilgisi ise eskisinden bile daha yoğundu. Paparazziler attığı her adımı, nefes alışını bile fotoğraflamak için peşindeydi. Bu dönemde Mısırlı iş insanı Dodi Al-Fayed ile bir ilişkiye başladı. bin dokuz yüz on yedi yazında çiftin Akdeniz'de tatil yaparken çekilen fotoğrafları tüm dünya basınında yer aldı. Ve takvimler otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan yediyi gösterdiğinde dünya şok edici bir haberle sarsıldı. Diana, sevgilisi Dodi Al-Fayed ve şoförleri Henry Paul, Paris'te peşlerindeki paparazzilerden kaçarken Alma Tüneli'nde korkunç bir trafik kazası geçirdi. Dodi ve şoför olay yerinde hayatını kaybederken Diana ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Henüz otuz altı yaşındaydı. Ölüm haberi tüm dünyada bir şok dalgası yarattı. İngiltere ve dünyanın dört bir yanındaki insanlar yasa boğuldu. Kensington Sarayı'nın önü günler içinde bir çiçek denizine dönüştü. İnsanlar sadece bir prensesi değil, kendilerinden biri olarak gördükleri, sevdikleri, dertleriyle dertlendikleri bir dostu kaybetmiş gibi ağlıyordu. Cenaze töreni milyonlarca kişi tarafından gözyaşları içinde izlendi. Kardeşi Charles Spencer'ın cenazede yaptığı konuşma da medyayı ve kraliyet ailesini eleştirmesi hafızalara kazındı. Prenses Diana kısacık ömrüne bir devri sığdırdı. O, kraliyet ailesinin soğuk ve mesafeli imajını yıkan, tabulara meydan okuyan, sevginin ve şefkatin dokunulmaz olmadığını gösteren bir devrimciydi. Kusurlarıyla, acılarıyla, mücadelesiyle ve en önemlisi kocaman kalbiyle insanlara ilham verdi. Bugün hala zarafeti, iyiliği ve cesaretiyle hatırlanıyor.
O, sonsuza dek halkın prensesi ve kalplerin kraliçesi olarak yaşamaya devam edecek. Bu etkileyici hayat hikayesini bizimle birlikte dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Prenses Diana hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.